Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir. Aklınızdaki kişi aklından, kalbinden neler geçiriyor? Şöyle bir inelim bakalım kalbinden neler geçirdiğini, aklından neler geçirdiğini. Kolektife, genele hitap eden bir açılım. Ne zaman videoma denk gelirseniz o zaman üzerinden alın canlar mesajlarınızı. E, niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar. E, bakalım aklınızdaki kişinin aklından ve kalbinden neler geçiriyor olarak bakalım hemen vakit kaybetmeden. Sükunet ve sessizlik devam ettiği bir dönemden geçtiğinizi söylüyor. Üzgün, üzgün, çok fazla üzgün. Ee, bir kara kedinin girdiğini bize söylüyor buradaki resmediliş. Bu nedenle bu kara kedinin girişiyle beraber üzgün, üzgünlüğünün getirdiği sükunet ve sessizliğin bazı durumları idrak ve aydınlanmaya çalışıyor. Kafasında çok fazla karışık olduğunu, çok fazla ne bileyim e, bazı şeylere de adapte olup e, farkına vardığını bize söylüyor. Ama yine bir üzgün, çok düşünceli, aranızdaki olayı idrak ve aydınlanmaya çalışıyor. Hem idrak etmeye hem aydınlanmaya çalışan bu kişi bu ara kedilerin, kara kedilerin girişiyle, bu aydınlanmaya çalışıyla mücadele etmesini ve mukavemet olmasının gerektiğinin bilincini yaşadığı bir e, kalbinden geçirdikleri mevcut. Bu kişi zorluklar var. Her yağmurun sonunda bir güneşin açışının farkındalığını yaşasa da bu mücadelede zorluk yaşadığını, zorlandığını bize söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Bu mücadelede aydınlanma yaşadığı şu süreçte evet bir yol ayrımına gelmiş. İkili geçen bir zaman sürecinde iki kişi arasında kalınan bir durumdan, iki kişi dur, arasında kalınan bir durum içerisinde olduğundan dolayı yol ayrımı yaşamasının gerektiğinin bilincini yaşa, yaşayan ve e, bu yol ayrımında e, yaşadığı üzüntü, keder, e, sükunetin ve sessizliğin getirdiği çok fazla kederin de getirdiği şu süreçte siz tarafından sevilmeye ihtiyacının pek çok olduğunu bize söylüyor. Bu kişi siz tarafından sevilme ihtiyacı duyuyor, istiyor. Ee, artık sizden bir haber alma isteği de var. Küçük bir adımınız bile kafi olacağını, yeterli olacağını bize söylüyor. Evet, yükleri sırtında, omuzlarında çok fazla yükünün olduğunu ama bu yüklerinden nazaran da olsa kurtulup e, bu durumdan çıkmak ve Bir haberleşme, görüşme, konuşma isteğinin arzusu içinde olduğunu bize söylüyor canlar bir takım aklınızdaki kişiler. Devam edelim. Siz tarafınızdan sevilmeye çok ihtiyaç duyduğunu, sizin sevginizle ayak, ayakta durduğunu ya da sevilmeye ihtiyacı olan bu kişi sizin yokluğunuzda keder ve elem çok fazla sükunet ediyor hayatında. Kapana kısılmış gibi hissettiği bir kalpten geçirdiği duyguları var. Zihin ve düşüncelerindeki düşünceleri arasında hapis kalan, dar bir bakış açısı, kendini kapatan, kendini kapatan bu kişi aydınlandığı, idrak ettiği, gerçeklerle yüzleştiği bir işin, aranızdaki işin aslı ve asa, esasını hakikate, artık hakikate er ya da geç ulaşmış olduğunu bize söylüyor. Bu kişi hakikate er ya da geç ulaşmış canlar. Yani şu an hakikatin pençesini yaşadığını, hakikatin pençesinde olduğunu, saklanan durumlar, evet mücadele etmesi gerektiği şu konu. Sakladığı durumlar bilinmesini istememiş sizin, gizemli bir tarafı olmuş ve bilinmesini siz tarafınızdan kesinlikle istemeyen, gerçekler bu kişinin canını yaksa da bu gerçekler aslında sizin e, bilmenizi istemedikçe ortaya çıkmış oluşuyla beraber bunlar benim şahsi meselelerim ve sırlarımdı. Ama bunlar gün yüzüne çıktıkça evet mücadele etmem gerektiğini biliyorum. O yol ayrımını yaşadığımızı ve gerçeklerle yüzleşen bir ben varım diye bu kişi çok kontrolü elinde tutmaya çalışmış, kontrollü ilerlemeye çalışmış, düşünceleri ve atılan e, adımlarının sürekli olarak denetlemeye, denetlemek istemiş, denetlemiş olan aklınızdaki kişiler sakınıyor. Bilinmeyenin yarattığı endişesi üzerinde bu kişi bilinenin kontrol altında tutmaya çalışıyor. Aslında bunun hayatında bak yine bir sırlar, bilinmesini istemiyor. Maskeler takıyor, size ikilik yapıyor, ikililik yaşatıyor. İkili durumlardan kaynaklı sizi e, denetliyor, öğrenmemeniz için elinden geleni yapıyor ve bilinmeyenin o yarattığı endişesinden dolayı üzerine bilinenin kontrol, sizin bildiğiniz e, küçük de olsa o sırlarının kontrol altına tutmaya çalışıyor ama bilmediğiniz bir takım daha sırlarının olduğunu burada söylüyor ve size bek, e, söylemediğini bize söylüyor.
Siz tarafından sevilme ihtiyacı duyan bu kişi çok bekliyor şu an sürecini. Sizi bekliyor. Bekleyen bu kişi olayları zamana bırakıl, bırakmış olmasıyla beraber evet bu ilişki adına e, süre tanıyor. Acele etmemeye çalışıyor. Acele etmekten kendini sakınıyor. Ve hala birleşebileceğinizin ve hala bir araya gelebileceğinizin umudunu yitirmediğini. Çünkü e, bu kişi aranızdaki o gizemli durumları, olayları zamana bırakmış ve hala da umudunun bitmediğini, hala sizin onunla olabileceğinizi uman, ummak isteyen bir aklınızdaki kişiler mevcut canlar. Devam edelim. Evet, bu kapana kısılmış zihin düşünce arasındaki hapis yaşayan aklınızdaki kişi kaçınılmaz bir son. Ani bir değişim, felakete giden bir durum içinde kendini bulabulmuş. Yanlış yerde olmuş, yanlış insanlar ve yanlış zamanda olan aklınızdaki kişi çok fazla hayal kırıklığı, ani bitiş, umulmadık değişim bu kişiyi sessizliğe ve sükunete teslimiyet olmasına sebep olmuş. Beklenmedik e, değişiklikler, ani sarsıntı, düzeninin bozulması bu kişiyi kat be kat üzmüş ve idrak ve aydınlanma peşine düşse de gerçeklerle yüzleşen bu aklınızdaki zatlar hedefine ulaşmak istiyor. Artık objektif olarak duygularını hiçe saymış. Size duygularını hiçe saydığından dolayı zaten ani bir bitiş, kaçınılmaz bir son yaşanmış. Duygularını hiçe sayan aklınızdaki kişiler mantıklı hareket ettiğinden dolayı zeki insan, otoriter, güçlü, olgun, kuralcı, disiplinli ve strateji bir yaklaşımla duygularını göstermemekte size ısrarcı olmuş, kısıtlayıcı olmuş. Kendini açıkça size, size yani ifade etmeyişini bize söylüyor. Bunun hayatında bir üçüncü kişiler dahil olabilir. Bunun hayatında bu insanla aşk sakladığı durum bir üçüncü kişi olabilir. Bir e, karşı taraf e, olabileceğini ve burada şansı, güveni, e, istikrarı kazandığını, gelecekle olan e, bir ne bileyim gelecekle bir plan yapmış olabilir ve bu planları kontrol etmeye çalışmış olabilir bir üçüncü kişilerle. Bu her faktör olabilir. Ve bu kişi e, Zengin, yani bir üçüncü kişilerin e, maddiyatından dolayı aklınızdaki kişiler bu üçüncü kişilere e, yanaşmış olabilir. Orada e, maddiyata da bağımlı bir partneriniz olduğunu, kendi kendine vesvese yarattığını, karanlıktan aydınlığa çıkamadığını, karanlıkta kaldığını ve bu insan, bu üçüncü kişiler aklınızdaki kişiyi baştan çıkarmış olduğunu, kontrolden çıkmış olan bir aklınızdaki kişilerin varlığı, yasak aşk ilişkisi yaşıyor olabilirler. Ya da sizler yasak aşk yaşıyorsanız takıntı yapmış, kıskançlık ve güvensizlikten dolayı bu ilişki kaçınılmaz bir sona, e, kaçınılmaz, kaçınılmaz bir son yaşanmış olduğunu bize söylüyor. Ve sizler e, canlar bu kişiyi çok beklemiş, bekliyor, hala da bekliyorsunuz. Olayları belki zamana bıraktınız, belki aklınızdaki kişiye süre tanıdınız, acele etmediniz. Hala o bekleyişte olan sizler şu an aklınızdaki kişiler bu bağımlılık, vesvese, karanlıkta kaldığından dolayı e, artık aziz mertebesine ulaşmış. Burada da hakikatleri gördüğü ve aziz mertebesinde olan, vicdanlı olmak istiyor. Bu kişi geleneklerine, göreneklerine düşkün olabilir. İyi kötü, adaletli temiz, adaletli bir şekilde ilerlemek istemiş olabilir. Zeki ve bilgedir. Aslında zekice ilerliyor. İç sesini dinliyor ama adaletin de artık tecelli ettiğini ve yaşadığı o sıkıntıların kendine döndüğünü, size yaptıklarından kaynaklı şu an kendinin acı yaşadığını, acı yaşadıkça da adaletin, adalete teslim olduğunu bir nevi bize söylüyor, canlar söylüyor aklınızdaki zatlar. Bu kişi yasak aşk ilişkisi, ilişkisi yaşıyorsanız çok fazla takıntı yapmış. Kıskançlık ve güvensizlik bu sebeple, çünkü bir üçüncü kişiler dahil olmuş olduğunu bize söylüyor. Bu bir üçüncü kişilere de maddi açıdan e, ne bileyim e, aralarında anladınız siz olaylardan dolayı bu kişi bunu baştan çıkarmış ve e, orada aklınızdaki kişiler pek bir keyif sürmüş. Bolluğu, bereketi, maddiyat, finansal anlamda çok fazla e, iyi bir üçüncü kişiler bunlar. Ve bakın kule, ölüm. Bakar mısınız nasıl rezone geliyor? Şöyle hepsini bir açalım. Artık yolculuk, özlem, akışa bırakıyor ve güçlenmeye çalışıyor. Evet, bu kişiler canlarım Tamamlanmamış bir döngünüz olduğundan dolayı sürekli başa saran bir tamamlanmamış döngü, bir olay, bu aranızdaki olay ya da ilişkinin geri dönüşü olmayacak şekilde sonlanmış olmasıyla sıfırdan sizinle başlamak yapmak, başlangıç yapmak istediğini, beklediğinin tersi yönünde bir haber alabileceğinin üzüntüsünü yaşasa da içindeki potansiyelin açığa çıktığını, vakti geldiğini, harekete geçmeye hazır olduğunu, yeni bir ilişkiye sizinle bu e, ilişkiyi kurtarmak adına maceraya ilerlemek istediğini, en zoru diyor seni özlemektir. Geçmişi tam da olduğu gibi hatırlıyorum aslında. Zihnimin oyunlarına kapılmadan, anılarımı daha iyi ya da daha kötü yapmadan seninle kavuşmak ve özlemimi gidermek isteyen ben akışa bıraksam da her şey tam da olması gerektiği gibi oluyor. Evet, güveniyorum ve güvende olduğum sisteme kendimi akışa bıraktığım şu süreçte içimdeki gücü fark ettiğim zaman içindeyim. Ve e, adaletli olduğum sürece, adaletli oldukça o içimdeki gücü fark eden ben, en zoru da zaten özlemekmiş. İçimdeki potansiyel, potansiyeli açığa çıkarmanın vakti geldi. Harekete geçmeye hazır ben, artık özlemimi bitirmeye, senin de kavuşmaya ve sana bir kere de olsa sarılmaya geliyorum, istiyorum. Özlemli olan da bir aklınızdaki zatlar, kişiler mevcut. Evet, kendini şımartmak istiyor. Dinlenmeye geçilmiş. Zaman ayırıyor. Bedenini ve zihnini rahatlatmak için bir süreliğine sessizlik iyi geleceğini bize söylüyor. Bu kişi çok fazla sessizliğiyle ilerliyor. İyi geleceğini düşünüyor sessizliği ama çok fazla da değişim dönüşüm içinde. Bu sessizlik bu kişiyi beklenmeyen hayata, artık düşünceye, duyguya sahip olması için bazı isteklerinden artık vazgeçmek istiyor. Yani bu e, bazı e, gözü doymayan, aklınızdaki kişi bazı istekleri ve arzularından vazgeçmesi gerekiyor ki istediğini, yani sizinle bir olmak adına. Evet, bu kişinin çok fazla seçeneklerinin olduğunu, e, siz hariç çok fazla seçeneklerinin olduğunu, bir şeye, evet bir kişiye çok fazla, size çok fazla e, odaklanmış. Yani seçenekleri de olsa odağındaki olan, odağını size odaklamış olan tek kişisiniz diyor burada.
Ee, başka harika seçenekleri de olduğunu görmemezliğe geldiğini bize söylüyor. Evet, etrafında sizden hariç seçeneklerinin olduğunu ama bunları görmezden geldiğini, çünkü değiştirmiş, dönüştürmüş olan sizsiniz bunu. Dinlenmeye geçtiği şu süreçte güçlenmi, güçleniyor çünkü en zoru diyor özlemekmiş. Seni çok ama çok özledim. Sana bağımlılık ya da bağımlıyım diyen de bir aklınızdaki kişiler size içini dökmek çok fazla istiyor. Hayatındaki olup bitenleri, sizden sakladığı durumları, olayları size anlatma isteği ve arzusu içinde olduğunu, içini dökmek istediğini, artık o stres ve öfke, kaygıdan uzaklaşmak istediği bir zaman içinde ruhuyla yeniden bağlantı kuruyor ve hepsinin dışarı çıkmasına izin veriyor. Çünkü o içindeki buhrani dönemi, sıkıntıları, olayları dışa artık çıkarmasına izin vermek istiyor. Çünkü çok fazla stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşmak isteyen, çünkü bu kişi çok fazla bunalmış. Bu üçüncü olaylar, üçüncü kişiler, üçüncü faktörlerden dolayı e, seçeneklerinin de olsa değişip dönüşen ve sizin beklediğinizi bilen de bir aklınızdaki kişi var. Sakladığı durumların artık gün yüzüne çıkmasından dolayı bu kişi e, kendi vesvesini yaratmış, vesveselerini yaratmış, karanlıktan aydınlığa çıkamamış, kendi karanlığında boğulduğu bir dönem ve e, aranızdaki o güç savaşını, aşırı hırslılığını, karanlık işlere uğraşan aklınızdaki zatlar her şey tam da olması gerektiği gibi oluyor düşüncesini de kalbinden geçirse de kaçınılmaz bir sonun, ani değişimin, felaketin eşiğinde olduğunu <coughs> bize söylüyor. Ama en önemlisi de çok özlemli bir aklınızdaki kişiler mevcut. Sizi çok özlemiş, e, sarılmak ve kokunuzu içinize, içine çekmeyi planlayan ve isteyen, e, zihnin, zihin oyunlarına artık kapılmak istemiyor. Anılarını daha iyi de, daha iyi, an, daha iyi böyle anılarını tazeliyor. Çünkü sevilme ihtiyacı siz tarafınızdan görmek istiyor. Bu kişi sizi seviyor ve siz tarafınızdan sevilmek isteyen bir aklınızdaki kişiler mevcut canlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.